Dünyanın bize getirdiği her şeyden bir öğrenme çıkarabiliriz. Her krizi bir fırsata çevirebiliriz. Kendimizi geliştirmeye, büyütmeye bir mesaj olarak görebiliriz. Diğer türlü Amin Maalouf'un dediği gibi Orta Doğu insan hep şikayet eder, asla bir şey yapmaz, olduğu yerde kalır. Sevgili dostum, dertlerinle dertleniyorsan eğer bu seni bir yere götürmez. Dertlerinle dertleneceğin yerde dertlerinin sana ne anlattığını keşfedebilirsen, onların sana ne öğrettiğini anlayabilir, kavrayabilirsen yaşamına yeni bir yön verebilirsin. Dertlerinle dertlenme. Lütfen dertlerini al, değiştirebileceklerin üzerinde, çalışabileceklerin üzerinde, etkide bulunabileceklerin üzerinde çabala, uğraş. Eğer değiştiremeyeceğin bir şeyse salıver gitsin. Bazı problemler maalesef çözülmüyor. Belki de zamanı şimdi değil. Her problem yeri ve zamanı geldiğinde çözüme kavuşur sevgili dostum. Nihayetinde çözümsüz hiçbir problem kalmayacak. Ve problemsiz de hiç zamanımız olmayacak. Dertsiz zamanımız olmayacak. Dert bitse hayat biter sevgili dostum. Bu yüzden dertlerinin öğrettiklerine bak. Dertlerinle dertlenmeyi bırak sevgili dostum. Sen bilir, sen değişirsin sevgili dostum. Hoşça kal.